Selam gençler. Bu videomuzda doğrular ve açılar konusuyla ilgili güncel zamanlarda bursluluk sınavında çıkmış soruların çözümlerini yapacağız. Toplamda 17 tane soru çözümü yapacağız. Ve bir ay kaldı ortalama bursluluk sınavınızda. Bir ay sonra karşınıza bunlara benzer sorular muhakkak çıkacaktır. Bursluluk sınavlarını incelediğimiz zaman hep birbirine paralel şekilde ilerliyor. Şimdi birinci sorumuza geçelim. Şekilde BA ve DE'nin paralel olduğunu, ABC açısının 136 derece olduğunu ve CDE açısının 118 derece olduğunu söylemiş bize. Buna göre BCD açısının ölçüsünü soruyor. Bakın bu soruyu çözmenin bir sürü yolu var. Doğrular ve açılar konusunda bu paralellikler bizim için çok önemli ve bunun haricinde ekstra bizim bazı yerlere paralellikler eklememiz gerekecek. Mesela burada üst taraftan da paralellikler ekleyebilirim. Ama bana şu daha kolay geldi. Böyle alttan bir tane paralel çizdiğim zaman. Bakın şöyle bir paralel çizdim. AB ve DE'ye paralel bir tane doğru çizmiş olayım. Şimdi bunu çizdiğim zaman dikkat edin. Şurada bir tane U oluşmuş oluyor aslında. İki paralelin arasında kaldığı için şurada bir tane U oluşuyor. Aynı şekilde bir de sağ tarafında bir tane U oluşmuş oluyor. U'nun mantığı şu iki açının toplamının 180 derece olmasıydı. O zaman ben hemen 180'den 118 dereceyi çıkarttığım zaman 62 derece olarak bakın şuraya maviyle yazıyorum. Burayı 62 derece olarak bulurum. Aynı mantık şu soldaki U'ya baktığımız zaman ikisinin toplamı 180 olacağı için 180'den 136 dereceyi çıkarttığımız zaman 44 derece olarak şu soldaki kısmı yani BC ve şuraya da F demiş olalım. BC F açısı gibi şurayı bulmuş olurum. Burayı da 44 derece buldum. Bu ikisini bulduktan sonraki süreçte bakın şuranın tamamı bir artık doğru açı oluşturuyor. Doğru açı 180 dereceydi. O zaman 44 ve 62'yi toplayıp 180 dereceden çıkartmam gerekecek. 44 ve 62'yi toplarsak 6, 10, 106 derece yapacak. Tamamı bunun 180 derece olması gerekiyordu. 180'den 106 dereceyi çıkartıp bize sorulan BCD açısını 74 derece olarak buluyoruz. Buraya da 74'ümüzü yazdık. Bu soruyu ekstra yöntemle çözebilir miydiniz? Bir sürü yöntemle çözülür gençler. Bakın buralarda şuraları uzatıp buralardan bir sürü Z kuralı. Zorro'yu elde edebilirim. Aynı şekilde buralardan uzatıp Zorro'yu elde edebilirim. Zorro dediğim bu arada Z kuralı. Buna benzer farklı farklı bir sürü kısım oluşturabiliriz. Bu çözüm yeterli diyorum ve ikinci soruyla devam. Şekilde K, M noktaları AB üzerinde, AB paraleldir LC'ye ve KLM eşittir MLC Ve AKL'nin ölçüsü 66 derecedir diye vermiş. Zaten bunların hepsini gençler şekil üzerinde bize 66'sını eş açı olduklarını vesaire söylemiş bize. Buna göre KML açısı, yani şurada sorduğu açımız kaç derecedir diye soruyor. Bakın demin Z'den bahsetmiştik. Ben bu arada Z kuralına şöyle Zorro kuralı diyorum. Zorro diye güzel bir film vardı eski zamanlardan. Oradan kalma bir alışkanlık. Z'nin şöyle mantığını da hemen söyleyelim. Z'nin arasında kalan açılar birbirine eşitti. Yani şu iki açı eş açı olacaktı. Bu A derece ise bunun da A derece olması gerekiyor. Tabii tek bir şartımız var. Bu ikisinin birbirine paralel olması. Bize sorumuza gerekli şartları vermiş zaten. Bakın şu Z kuralından ötürü şöyle mavili üzerinden çizdiğim yere dikkat edin. Bakın şu Z kuralından ötürü 66 ise şu gördüğümüz yerin tamamı. Buranın da 66 olması gerekiyor. İkisi eş açı olduğuna göre hemen şöyle 66 dereceyi 2'ye bölüp bunların aslında 33 derece olduğunu buluyoruz. O zaman şuraya şöyle 33 derece mi yazdım? Bakın buradaki üçgenin iki açısını bulup sonrasından KML açısını bulmaya çalışacağım. Burada bir doğru açı var gençler. 66 derece vermiş. O zaman 180'den 66 dereceyi çıkarttığımız zaman biz hemen burada LKM açısını bulmuş olacağız. Çıkarttığımız zaman buradan da bize 114 derece gelecek. Buraya da 114 dereceyi yazdım. Bunu yazdıktan sonra şu iki açıyı bulduktan sonra artık burayı bulmak çok daha kolaylaşmış oldu. Şimdi burayı bulmak için iç açılarımda 114 derece var ve 33 derece var. Tabii ki bu ikisini hemen toplamasını yapıyorum. Şöyle 7, 4 ve 1 geldi bize, yani 147 dereceymiş. Tamamı üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olacağı için 180'den 147'yi çıkartıyoruz. Cevabımız da buradan 33 derece Adana şıkkı oluyor. Üçüncü sorumuz şekilde A, B ve CD paraleldir. Bunları bize vermek zorunda. Bizim bu Z kuralı, M kuralı, U kuralı, kalem ucu kuralı, bunların hepsini uygulayabilmemiz için şu paralelliklerin olması gerekiyor. 54 derece ve 90 dereceyi vermiş bize DCE. DC yani şurada gördüğümüz açının <clears throat> pardon ölçüsünü soruyor. Bunu bulmamız için gençler mantığımız şu olacak. Bakın şurada şöyle bir tam açı var. 90 dereceyi biliyorum. Şurası. Hatta şöyle rakamla da yazmış olalım. Burası 90. Ben burayı da bulduğum zaman soru işareti bulmam artık çok kolay olacak. Ve buraya bakın. Demin de bir soruda çıkmıştı karşımıza. Bakın şu AB'den aşağıya CD'ye doğru gittiğimiz zaman burada bir U kuralımız var. U kuralında toplamlar 180 derece oluyordu. Hemen o zaman 180'den 54 dereceyi çıkartıyoruz. Çıkarttığımız zaman 126 derece. Bakın şurayı da 126 derece olarak bulduk. ACD açısını. Buranın tamamı 360'tı. O zaman hemen diyorum ki 126 ile 90'ı toplarım.
Topladığımız zaman bize buradan 6, 1, 2, 216 derece gelecek. Tamamı tam açı yani 360 derece olacağına göre 360'tan da 216 dereceyi çıkartırız. Buradan da bize sorulan DCE açısını yani şu yazdığımız soru işareti kısmı 144 derece olarak buluruz. Bunun haricinde tekrar tekrar söylüyorum. Bir sürü Z kuralları ekleyerek gençler bu soru yine çözülür idi. Hangisi kolayınıza gelirse ya da benim bu çözdüğüm yol dışında size daha kolay gelen bir yol varsa oradan da yapabilirsiniz. Dördüncü sorumuz verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakın şu verilen şekle göre gençler bulduğumuz bazı açıları yazalım. Burası 60 ise ters açılardan ötürü. Bakın şurası da garanti 60 derece. Burası 60 ise ters açılar burası da 60 derece. Şurası aynı zamanda doğru açı 180 60'ı çıkartırsam 120 derece. 50 ise 180'den çıkartırsam 130 derece. 130 ise 180'den çıkartırsam 50 derece. Baktığımız zaman 130, 50, 180. U kuralını bakın U kuralımızı şuradaki kısımdan sağlıyor bize. Bu U kuralını sağlıyor. Onun haricindeki kısımda baktığımız zaman bakın şurada bir tane de Z var. Z kuralı 50'ye 50'yi sağlıyor. Aynı Z'miz burada da var. 60'a 60'ı sağlıyor. Bunların hepsini sağlayabilmesi için bir kuralımız vardı. Deminden beri söylüyorum. Şurada gördüğümüz DC doğrusuyla AB doğrusunun birbirine paralel olması gerekiyor. AB ile DC'nin paralel olduğunu gösteren ifade de Denizli şıkkında yer alıyor. Beşinci sorumuz yukarıdaki şekilde D ve K doğruları ve M ve N doğruları paralel olduğuna göre X artı Y kaçtır diyor. Bakın bir sürü paralellik var. Bakın hemen o zaman hepsi paralel olduğuna göre ben şu çizdiğim alanda çok net U'yu görüyorum. U kuralı neydi? İkisinin toplamı 180. O zaman 180'den 110 dereceye çıkarttığımız zaman gençler x eksi 10 gördüğümüz ifade şöyle yazalım. X eksi 10'un 70 derece eşit olduğunu görüyoruz. Eksi 10'u karşıya atarsak da x gördüğümüz yeri 80 derece buluyoruz. Bu burada beklesin. Daha sonra geldik şimdi y'yi bulmak için. Y'nin olduğu yerde bakın 110 ile 2y artı 40 dış ters açılar. Bunu dış ters açıdan o zaman 2y artı 40 gördüğüm ifadenin dış ters açılar birbirine eşit olacağına göre direkt 110'a eşit olması gerekiyor. Artı 40'ı karşıya eksi 40 olarak atarsak 2y gördüğümüz ifade 70 dereceye, y gördüğümüz ifade iki tarafı da 2'ye bölersek 35 dereceye eşit olmuş oluyor. Sorumuz bize x artı y kaçtır diyor soruyor. X'imizi 80 bulmuştuk. Y gördüğümüz yeri de 35 bulduk. 80 artı 35'ten cevabımıza 115 derece diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan. Tekrar tekrar söylüyorum ama görün diye söylüyorum gençler. Bakın bunu benim bu çözdüğüm yol haricinde yine 110 ise burası da 110 deyip, 110 ise burası da 70 deyip, 70 ise bakın Z kuralı o zaman burası da 70 deyip, ondan sonra ise o zaman buraya yine 110 kalmış oluyor. Gibi gibi bir sürü yerden ulaşabilirsin. Ben size en pratik hallerinden göstermeye çalışıyorum.
Altıncı sorumuz yukarıdaki şekilde BA ve DE'nin paralel olduğunu, ABC açısının 30 derece, CD açısının 90 derece ve BCD açısında 2x artı 50 olduğu söylenmiş. X kaç derecedir diyor. Bakın şöyle soruya baktık. AB ile DE paralelmiş birbirine. Demin söylemiştim size birinci soru olması lazım. Bu tarz durumlarda bizim buraya bir paralel olacak şekilde bir doğru çizmemiz gerekecek. Bakın ben burada en mantıklı kısım diyorum ki şu C'nin olduğu yerden şöyle gelelim. Şuraya bir tane doğru çizdiğim zaman. Bu doğruyu çizdiğim zaman ne olacak? Hemen şurası 90 derece ise gençler bakın şurada bir tane Z kuralı gibi düşünün. Şurası da 90 derece olacak. Aynı şekilde burada bir tane ters Z oluşuyor. Bakın burası 30 derece ise burada gördüğümüz kısım burası da 30 derece olacak. 90 artı 30'dan şuranın tamamı yani BCD açısı 90 artı 30'dan aslında 120 dereceye eşit olmuş olacak. Sonrasında biz BCD açısının neye eşit olduğunu biliyoruz? 2x artı 50'ye eşit olduğunu biliyoruz. Bundan sonrası artık denklem çözmeye. 2x artı 50 eşittir 120 dememiz gerekecek. Artı 50'yi karşıya eksi olarak atarsak 2x gördüğümüz ifade 120'den 50'ye çıkarttık. Tabii ki 70 derece. X'i bulmak için iki tarafı da 2'ye bölersek x gördüğümüz yerde 35 derece olacaktır. 7. sorumuz şekilde FS ve CH'nin aynı zamanda AE ve PR doğrularının paralel olduğu bize söylenmiş. Burada ABC 4x artı 40, HGK 6x artı 10 verilmiş. Buna göre FDE. Bakın FDE açısı şurası. Burayı bize şöyle bilmiyoruz. Şuraya soru işareti demiş olayım. Bize burayı soruyor gençler. Şimdi burayı bulmamız için şu x'lere bakın. ABC açısının olduğu yerle HGK açısının olduğu yer dış ters açılar. Gördüğünüz üzere. Dış ters açılar olduğuna göre bu açılar birbirine eşit açılardır demektir. O zaman önce biz bir x'i bulalım. Yani 4x artı 40 eşittir demem gerekiyor. 6x artı 10'a dış ters açı oldukları için. Hemen şöyle artı 10'umu da yazdım. Sonrasında şuradaki 4x'imi karşıya eksi olarak atarsam sağ tarafta 2x kalır. Artı 10'umu hemen karşıya eksi olarak atarsam 40 eksi 10'dan 30 kalır. 2x'imiz 30 sa x gördüğümüz yeri 15 derece olarak buluruz. X'i 15 bulduktan sonra bakın benim buradaki açım aslında nereye eşit diye baktığım zaman şu kısmı da eşit. Bu da şuradaki gördüğümüz kısma eşitti. O zaman ben burada U kuralını canlandırabilirim. Şurada 4x artı 40 gördüğüm yerde hemen x'imi yazıyorum. 4 çarpı 15 artı 40 olmuş olacak. Buradan 60 artı 40'tan Yukarıda gördüğümüz açının değeri şöyle aşağıda 100 derece olarak yazıyorum. Bakın şurayı 100 derece olarak bulduk. Burası 100 ise ters açılardan ötürü burası da 100'dür. O zaman şuradaki kısımda U oluşuyor. U'nun kuralı neydi? Toplamları 180 olacak. 180'den 100 dereceyi çıkarttığımız zaman da 80 derece olarak bulmuş oluyoruz. Bakın şurayı 80 bulduk. Ters açılardan ötürü soru işaretiyle sorulan yerde 80 derece olmuş olacak. U kuralından bakın burası 100 derece. Doğruya tamamladığı için burası 80 derece. Aynı şekilde bu şekilde FDE açısının hemen 80 derece olduğunu buluyoruz. Geçelim 8. sorumuza. Bir araziyi sulamak için şekildeki gibi su kanalları açılmıştır. Birinci kanal, ikinci kanala, diğer 3 kanal da birbirine paraleldir. Şuradaki paralellikleri görmüş olduk. 1 ve 5. kanalların oluşturduğu açının ölçüsü 75 derecedir. Buna göre 2 ve 3'ün oluşturduğu geniş açının ölçüsü kaç derecedir? 2 ve 3'ün oluşturduğu geniş açımız kısmı gençler. 2 ile 3'ün bakın şu şekilde paralelliğinde oluşan açımız geniş açı kısmı şurası olmuş olacak. Kaç derece? Zaten geniş açının ölçüsü kaç derece diyor. Adana'ya 75 koymuş. At gitsin. Adana zaten dar açı. Ben bir açımı biliyorsam, paralellik varsa diğerini bulmak için özellikle de bize geniş açıyı sorduysa direkt 180'den çıkartıp cevabı pat diye ulaşabilirim. Bakın mantığı şu. Şurası 75 derece ise bakın yöndeş açılar. Burası da 75 derece. Yöndeş açılar. Burası da 75 derece. Bu ikisine bakın. Şurada ne oluşuyor? U kuralı oluşuyor. O zaman 180'den 75'i çıkartıyorum. Cevabımız buradan da 105 derece çıkıyor. Size bir tane tavsiye, bu şekilde paralellikler arasında toplam iki farklı açı vardır. Bir tanesi genelde dar, bir tanesi geniş açı olur ve bu dar açıdan 4, geniş açıdan da 4 tane. Bakın şurada toplam 4 açı var, şurada toplam 4 açı var. Bu 8 açının 4'ü 75, 4'ü de 105 çıkar. 9. soru çok çok basit bir soru gençler. Şekilde K, L, M, N birer doğru ve M ile N'nin birbirine paralel olduğunu söylemiş. Bakın şu M ile N'miz birbirine paralel. Buna göre hangisi doğrudur diyor. I ile M birbirine paralel diyor. I ile M'ye bakın şu ikisinin kesiştiğini ne kadar net görüyoruz. Güle güle. I ile N paralel. I ile N'ye bakın kesiştiğini ne kadar net görüyoruz. Güle güle. K ile I paralel diyor. K burada, I burada. Bakın onlar da burada kesişiyor. Güle güle. Dik kesişmiyorlar yani normal kesişiyorlar. Sonucu çık K ile N paralel. Dik pardon. Bakın M ile N paralel olduğuna göre burası 90 ise burası da 90. Burası da 90. Burası da 90. Bunların hepsi 90 anlamına gelecek bu ikisi paralel olduğuna göre. O zaman bu K eğer M'ye dikse K'nın N'ye de dik olması gerekir tabii ki. Cevabımız Denizli şıkkı.
10. sorumuz şekilde A, B, C, D noktaları doğrusal. AG ve BE birbirine paralel. AG, BE şu ikisi birbirine paralel. Aynı şekilde de GC ile DE şu ikisi de birbirine, şöyle yapalım hatta. Şu ikisi birbirine paralelmiş. AG ile de BE gördüğümüz şu ikisi de birbirine paralel diyor. Bu paralelliklerimi gördüm. Sonrasından bana iki tane açımı vermiş. A'nın 55, D'nin de 28 olduğunu söylüyor. EFG kaç derecedir? Şimdi bu EFG'yi nasıl bulacağım? Soru karışık gözükse de aslında çok basit. Neden çok basit? Şu ikisi birbirine paralelse bakın bu sağ üst köşeye bakıyor. Şurası da sağ üst köşeye bakıyor. O zaman bunlar yöndeş açı. Yöndeş açı olduğuna göre burada 55 ise bu da 55. O aynı şekilde şu ED ile GC paraleldi. Bu 28 ise sol üst köşeye bakıyor. Burası da aynı sol üst köşeye bakıyor. Paralel olduğuna göre bu da 28 derece. Sonrasında şu soru işareti gördüğümüz yer ters açıların özelliğiyle buraya eşit. Bu da soru işareti. Ne oldu? Üçgenimiz var. İki iç açısını biliyorum. Bir sonrakini bilmiyorum. O zaman bunu bulmak için hemen 55 ile 28'i toplayacağım. 13'ün 3'ü elde var 1. 83 derece dedik buraya. Üçgen iç açıları toplamı 180 olacağına göre 180'den 83'ü çıkartıyoruz. Buradan da doğru cevabımızı 97 derece olarak buluyoruz. 11. sorumuz verilenlere göre aşağıdakilerin hangisinde D ve K paraleldir? Bakın şu D ile K'nın birbirine paralel olması için bazı kuralları sağlaması gerekiyor. Mesela bu kurallar 121 ise ters açı. Şurası da zaten 121. Eğer bunlar paralelse bakın burada ne oluşuyor gençler? U oluşuyor. O zaman U'nun oluşabilmesi için 121 ile 49'un toplamının 180 derece olması gerekir. Bunları toplarsak 170 derece yapıyor. 170 yaptığına göre güle güle bu paralel değil. Daha sonra Bursa şıkkı bakın 124 ise hemen ters açılardan bu da 124 yapar. 56 ise ters açılardan bu da 56 yapar. Bakın burada da yine bir U'muz oluşmuş oldu. 124 ile 56'yı toplarsak aynı şekilde 180 yapması gerekir. Topladık. 180 ile gayet güzel yapıyor. Yaptığına göre cevap Bursa'dır deyip geçebilirsiniz. Ama biz tabii ki yine bir emin olalım diye şöyle bir şıkları kontrol ediyoruz. 93 ise bakın şurası da 93 yapar. 93 bakın buradaki U'yu gördük mü? U'ya bak, 93 ile 93'ün toplamı 180 yapacak. Zaten toplamın 180 yapmadığı çok net belli. Sonunda bir kere 3 daha 6'lı devam eder. Güle güle dedik. Sonuncu kısım Denizli şıkkını incelediğimiz zaman 95 ise gençler bakın bu da 95. 75 ise ters açılardan bu da 75. Hop U'yu kurduk. 95 ile 75'i topladığımız zaman 180 yapması lazım. Topladığımız zaman 170 derece yaptığı için paralellik yoktur diyoruz. Cevabımız tabii ki Bursa şıkkı.
12. sorumuz BA ile DE'yi bize paralel vermiş. ABC açısı 60 derece, CDE açısı 156 derece olduğuna göre BCD kaç derecedir? Zaten bunu soru işaretiyle göstermiş. Bakın gençler, yamuk yumuk şekiller görüyorum. BA DE'ye paralel. O zaman diyorum ki ben buradan bir yerden paralel çizmem lazım yine. Net bir cevaba ulaşamıyorum. En güzel mantık, bakın şöyle çok güzel bir Z harfi çıkacak. Şöyle çizdiğim zaman paralel. Şurası 60 ise bakın şurada gördüğünüz yerin tamamının da 60 derece olması lazım. Şöyle dışarıya yazalım. Z kuralından ötürü iç ters açılar 60 derece olması lazım. Daha sonrasında bize verilen şimdi 156'yı kullanacağım. Niye? Ben öyle yere paralel çizmek... Bakın bu da taktik olsun size. Öyle bir yere paralel çizmen gerekiyor ki sana soruda verdiği şu iki paralel var ya, ikisine birden paralel olması gerekiyor. Hemen böyle yerini belirledim. Burası 156 ise bakın şurada bir tane U'muz oluşuyor. Gördük mü U'yu? Bak şurada bir tane U var. Bugün bütün soruları U'dan çözüyoruz. U olduğuna göre şuraya da X demiş olayım. X'in toplamı 180. O zaman 180'den 156 dereceye çıkartırsam 24 derece olarak bulurum X'imi. Bakın şurayı 24 buldum. Küçük parçam 24 X'im. Soru işaretimi bilmiyorum ama X'in toplamı 60. O zaman soru işaretini bulmak için 60'tan 24'ü tabii ki çıkartacağız. Ve buradan da cevabımız 36 derece. O zaman şu gördüğümüz soru işareti de 36 olacak. 36 24'ten de 60'a eşit olacak. Cevabımız Ceyhan. 13. soru. Bakın gençler, soruya baktığım gibi cevaba şöyle 147 diyesim geldi. Yatırım tavsiyesi değildir derler ya, onun gibi siz bu şekilde yapmayın tabii ki. Ama şöyle paralellikler görüyorsam dar açım 33 ise 180'den çıkartıp geniş açımı da 147 olarak bulurum. Cevap Ceyhan çıkar diyorum muhtemelen. Hemen şimdi kontrolüne geçelim. Şuraları okumayacağım. Bize paralelliklerden bahsetmiş. Bunu artık anlıyoruz. Hani 13. soruya geldik. Belirli bir soru çözümünden sonra soruya baktığınız zaman okumadan aslında anlayabiliyorsunuz birçok kısmını. Ama tabii ki yine siz okuyun, bazen küçük detaylar veriyor. Şimdi bakın bu 33 ise sağ üst köşeye bakıyor. Sağ üst köşeye bakan şurada bir dar açım var. O zaman bu da 33'tür. Neden? Bunlar yöndeş açı. Bu 33 ise şöyle 180'e tamamlamak için 180'den 33'ü çıkartıyorum. 33'ü çıkarttığım zaman ne olacak? 7 147 derece. O zaman şu gördüğümüz kısım 147 derece. Sonra dikkat et. Burası sol üste bakıyor. Soru işareti de sol üste bakıyor. O zaman bu ikisi de yöndeş açılar. Bu 147 ise tabii ki bu açımız da 147 derece olacak. Cevabımız Ceyhan şıkkı. 14. sorumuz AB ile CD'yi birbirine paralel vermiş. Bakın şu paralelliklerin üzerine şöyle oklarımı attım gençler. Şu attığım kısımlar birbirine paralel. Sonra BAO açısı 30. Sonra COK açısı 135 derece verilmiş. Soru işaretiyle gösterilen OCD'yi soruyor bize. Bakın şimdi ne yapacağım? Bu paralellikleri kullanmam için bu paralellikleri kesen bir yer olması lazım. Bakın bu paralellikler bir şekilde kesilmemiş. O zaman diyorum ki ben şuradan çözmek istiyorum. Şu paralelliğimi şöyle devam ettirdim.
Bunu da şöyle devam ettirdim. Bakın burada ben ne oluşturdum gençler? Bir tane üçgen oluşturdum. Şimdi burada diyorum ki Z kuralına bakın. Bakın paralel olduğu için şurası. Ben artık burayı uzattım. Burası ve hop geldi burası. Z'yi gördük mü? Burası soru işareti olduğuna göre şu gördüğümüz kısım buranın da soru işareti olması gerekiyor. Daha sonrasından diyorum ki 135 ise hop burası da 135 derece olacak ters açılardan ötürü. O zaman ne oldu? Üçgen var. 135 var, 30 var. Soru 5. sınıf sorusuna döndü şu an. 135 ile 30'u topluyoruz tabii ki. Toplarsak buradan bize 165 derece gelecek. Üçgen iç açıları toplamı 180 olduğuna göre 180'den 165'i çıkarttığımız zaman da cevabımızı 15 derece olarak bulacağız. 15. sorumuz şekilde B, A, D, E, C, F paralel. Bakın B, A, D, E, C, F. Çok güzel. Bütün yataylar paralel. İşlemimiz çok kolay hale gelecek demek bu. Bize şurada 60 ve 15 dereceleri vermiş gençler. Bunları tarif ediyor. Buna göre soru işaretini sormuş. Bakın buradaki Z'ye dikkat edin. Z kuralı zorluğumuz var. Hop, hop ve hop diyorum. Bakın bu zorra sayesinde burası 60 ise bu gördüğümüz açının tamamı da 60 derece olacak. Şöyle dışarıya 60'ını yazdım. O zaman diyorum ki ben bu bilgi sayesinde hemen şu kısa kısmı önce bulalım. 15 bana vermiş. O 15'i bir yerde kullanmam lazım. 60'tan 15'i çıkartıp hemen diyorum ki o zaman 45 derece olacak şurası. Hemen şuraya 45'imi yazdım. Yazdıktan sonra burada ne var? Şimdi şuraya dikkat et. Burada U kuralı var yine. U kuralına göre soru işaretiyle 45'in toplamı 180 olacaktı. O zaman 180'den 45 dereceyi çıkartmam gerekecek. 15, 7, 4, 3 cevap 135 derece Denizli şıkkı diyoruz. Şuraya kadar geldikten sonra isteyenler böyle uzat. Bak burada zorro var. Zorro'dan ötürü 45 ise bu da 45 diyebilirsin. 180'den bakın bu sefer doğru açı olduğu için 180'den çıkartırsın. Gibi gibi birçok yöntem ekleyebilirsiniz. 16. sorumuz verilen saatte aşağıdakilerden hangisi yapılırsa oluşan açının açıortayı kesikli çizgi üzerine olur. Şimdi A şıkkı saat 25 dakika geri alınırsa. 25 dakika geri alırsam 5, 10, 15, 20, 25. Tam şuraya gelmiş olacak bu. Zaten bunun üzerinde kesikli çizginin direkt bakın şöyle gelmiş olacak. Hatta şöyle gösterelim. Büyük kısmımız buraya gelecek. Bu şu ikimiz de birazcık buna yanaşmış olacak. İkimiz de şöyle gibi bir şey olmuş olacak. Bu kesikli çizginin üzerinde var zaten. Açının açıortay olma şansı kalmadı. Adana şıkkı alakasız bir şık olmuş oldu. Şöyle Adana'yı eledik. Bursa şıkkı 30 dakika geri alınırsa. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 dakika geri alınırsa şu yer konumuz tam 12'ye gelecek. Tam 12'ye geldikten sonra geri alındığı için bu da tam saat 2'yi göstereceği için 2'ye gelecek. Baktığımız zaman 2 saniyenin tam ortasında olduğunu görüyoruz. Açıortayımız o zaman cevabımız Bursa şıkkı olarak Oluyor. Sonra şimdi şıkları inceleyince şu 25 ile alakasız olduğunu söylemiştik zaten. 30 dakika ileri almakla geri almak fark eder mi? Bakın burada derste bir öğrencim sormuştu önceki sene. Şundan ötürü açıklamak istiyorum. Şimdi 30 dakika ileri alınsa da diyor ki bu 6 gördüğümüz yer yine buraya gelecek. O zaman diyor ki cevap 2 şık. 30 dakika ileri alırsam saatin bu sefer 2.30'dan 3'e gelmiş olacak. Bakın açıortay dedi şurası 30 derece ama şu gördüğümüz kısım 60 dereceye çıkmış olacak. Bu yüzden Denizli şıkkını cevap olarak alamıyoruz. Adana şıkkını zaten Ceyhan'ı elemiştik. Cevap Bursa dedik. Bursa olacak ki cevabımız. Şuradan Bursa'yı tekrardan göstermiş olalım gençler. Hemen şöyle. Bursa'da 30 dakika geri. Geriye aldım, saat 2.30'da 2 olacak. Yani yelkovanım tam 12'de, akrebim tam 2'de. İkisinin de tam ortasında 1'e giden kısmımız var. Şurada gördüğümüz kısım tabii ki açıortay, cevabımız Bursa. 17. ve son sorumuz. Şekilde A, B ve CD'nin birbirine paralel olduğunu, BAC'nin 40 derece olduğunu ve DGE'nin 60 derece olduğunu söylüyor. Bize soru işaretiyle gösterilen CFE'yi sormuş. Bakın iki farklı yerden de çözebiliriz. Farklı farklı zorrolar çıkıyor. Bakın bir tane Z kuralı. Şurası, bakın şu indirdiğim yer ve şurası. Z'yi gördük mü? 60 ise ben buraya da 60 derim. Sonrasından bakın şurası doğru açı. Doğru açı olduğuna göre 180'den 60'ı çıkartıp buraya 120 derece derim. 120'yi bulduktan sonra 120 40 var. Burası bir üçgen. Toplamları 180 olacak. İki açımın toplamı bana 160 yapıyor. O zaman 180'den de 160 derecemi çıkartarak 20 derece olarak hemen şu gördüğüm yeri bulurum. Bunu 20 bulduktan sonra bakın soru işaretiyle bunu yapıyor. Doğru açı. 180'den yine aynı işlem geriye dönüyor. 20'yi çıkartıp cevabımızı 160 derece olarak bulabiliriz. Zorromuzu buradan da kullanabilirsiniz gençler. Bir yöntemde bir de üst taraftan bir zorro ekleyelim. Bir de oradan çözelim. Üçgenimizi yani şimdi üst bölgede oluşturacağız. Üst bölgede nasıl oluşturmuş olacağız? Bakın şöyle büyük düşünelim. Bakın büyük Z'mizi görüyor muyuz? Şimdi burası 40 derece ise o zaman Z'nin içinde kalan burası da 40 derece kalacak. Burası 60 ise doğru açı olduğuna göre 180'den 60'ı çıkartıp burayı 120 bulacağım. 120 40 160. Burayı 20 derece bulacağım. Burayı 20 bulduktan sonra ne oldu? Doğru açı. 180'den 20'yi çıkartacağız. İşlemleri uzun uzun yazmadım. Demin zaten bir tür çözmüştük alt üçgenden. Aynı mantık. Yine buradan da cevabımızı 160 derece bulacağız. Evet gençler, bu soruyla beraber videonun son sorusuna geldik. Umarım bursluluk sınavında hepiniz derece yapacak çok güzel puanlar alıp bursluluk sınavını kazanırsınız diyorum. Bu hafta aynı zamanda okul sınav haftanız, sınavlarınızda da başarılar diyorum. Kendinize iyi bakın ve de halen de abone olmayanlar varsa gençler, abone sayımız çok az. Abone olup beğeni yapmayı, videoyu arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.